Hocam işimiz çok yoğun. Tarladayız akşama kadar güneşin alnında, fabrikada, sıcakta, demirciyiz, falanız filanız. İşimiz çok ağır hocam, inşaattayız, hammalız, pazarcıyız. Bilirim, ağır işin ne olduğunu bilirim. Yıllarca pazarda hammallık yaptım. Haftanın 2 günü yani. Profesyonel hammal değildim de. Harçlığım çıksın diye öyle okudum, öyle nasip etti Rabbim. Ağır işin ne olduğunu bilirim. Profesyonelce ağır iş yapanların da halini gördüğüm için söylüyorum. Kendi gücüm kadar yapardım ben. 2 gün çalışırdım, 5 gün dinlenemezdim. Hafif yapmama rağmen. Ağır iş zordur. Hocam kılamıyoruz be, çok ağır işimiz. Akşam eve geliyoruz, yemeği zor yiyoruz, karıyı göremiyoruz, çocuğu göremiyoruz. Hanımdan bahsediyor yani, göremiyoruz. Çocuğu göremiyoruz, uyuyoruz. Bedir Savaşı'nda nasıl namaz kılındığını biliyor musunuz? Bedir. 300 küsür tane sahabi, 300 diyelim biz yuvarlayalım. 310 diyor, 306, 310, 300 yuvarlıyorum. Savaşta ve seferde, yani 90 kilometrenin dışında ve savaşa giden askerler 4 rekatlık namazları 2 rekat kılarlar. Erkek kadın. 4 rekatlık farz namazları 2 rekat kılarlar. Savaşta, Bedir Savaşı'nda beyler 300 kişiler Müslümanlar. Öyle bir 50 tane okçu varsa var. İşte böyle mızrakçı varsa var. Bir tane atlı var hatırladığım kadarıyla. Bir tane, iki tane mi bilmiyorum yani. 5 tane değil onu biliyorum. Karşı taraf 1000 kişi, 300 tane atlı var. Yani bugün atlı zırhlı araç gibi düşün. Zırhlı araçları gibi düşün. Böyle bir ordu mukayesesi yap. Savaşın kızgın olduğu bir yer. Ramazan'ın 17'si beyler. Sıcak bu arada Bedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imam oluyor namaza. Efendimiz 4 rekat kılıyor. 150 kişi arkasına geliyor. Orduyu ikiye bölüyorlar. 150 kişi arkasına geliyor. Efendimizin ilk tekbiriyle beraber ilk 2 rekatı cemaatle kılıyorlar. Bedir Savaşı'nı anlatıyorum abiler, ablalar. 2 rekat Resulullah Aleyhisselam'ın arkasında kılıyorlar. İkinci rekatta cemaat selam veriyor. İlk 150 kişi geri gidiyor. İkinci 150'si geliyor. Efendimiz 3'e kalktığında onlar da tekbir alıp Resulullah Aleyhisselam'a uyuyorlar. Böyle 300 kişi namazını tamamlıyor. Beyler, bayanlar, Bedir Savaşı'nda namazı terk etmeyi bırakın. Havanın sıcaklığını, orucu bırakın. Savaş anında cemaatle namaz kılıyorlar. Eğer ki senin de işin Bedir Savaşı kadar ağırsa, yarın Allah'ın huzuruna çıktığında ya Rabbel Alemin ben Bedir'den daha da ağır çalışıyordum diyebileceksen, sıkıyorsa, varsa işte yap orada bahaneni.
Bak meydanda nasıl namaz kılmışlar. Savaş anında nasıl namaz kılmışlar. Namazı terk etmeyi demiş mi aralarından biri? Ya Resulallah ya kaza ederim sonra. Çok ağır işim, çok ağır. Akşam geliyorum hepsini toplu kılıyorum. İyi, iyi yapıyorsun. Marifet yaptın. Toplu kılıyorum. Sahabilerden biri demiş mi? Akşam olsun ya Resulallah. Akşam kılarız ya, bir serinleyelim. Savaştayız, iftardan sonra bak kılıç sallıyoruz. Demiş mi bir tanesi? Dememiş. Efendimiz'e ittiba edip 4 rekat Peygamberimiz 2-2'de 300 kişi cemaatle namazını kılmış. Efendimiz'e atılan oklardan elini uzatacak kadar dehşetli bir ortamda kimse namazını bırakmamış ya. Bugün senin benim işim nasıl ağır olabilir Bedir Savaşı'ndan da kendinde bir Müslüman <clears throat> hanımlar ev işi ağır, 5 çocuk bakmak zor diye bu hakkı görebilir ya. Bedir'de bile terk edilmemiş bu namaz. Hendek Savaşı olması lazım. Orada zannediyorum Efendimizin iki rekatla iki vakit namazı, yanlış söylüyorsam bağışlayın, tehir oluyor, kılamıyor. Efendimiz ilk defa beddua ediyor orada, biliyor musunuz? Efendimizin ağzından la kelimesi duyulmuyor. Hayır dediğini duyan yok. Ama namazı aksatınca kafirler beddua ediyor kafirlere ilk defa. Namazı için ediyor ama kendi için değil. Ama namazı için olunca beddua etti. Gördünüz mü namaz ne kadar önemli bir şeymiş.